Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah, aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe, bu nur. Ve gönül tanrısına der ki, pervam yok verdiğin elemden, her mihnet kabulüm. Yeter ki gün eksilmesin penceremden. Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün dizeleriyle. Hepimizi derinden etkileyen, Türk şiirinin en önemli isimlerinden çok değerli şair, yazar ve çevirmen sevgili Cahit Sıtkı Tarancı'yı ölüm yıl dönümünde sevgi ve saygıyla anıyoruz. 4 Ekim 1910 yılında Diyarbakır'da dünyaya geldi. 12 Ekim 1956 yılında Viyana'da hayata veda etti. İlk şiirleri Muhit, Servet-i Fünun ve Uyanış dergilerinde yayınlandı. İlk şiir kitabı Ömrümde Sükût 1933 yılında yayınlandı. Cahit Sıtkı Tarancı 1946 yılında 35 Yaş isimli şiiriyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü için açılan yarışmaya katılmış ve bu şiiriyle birincilik ödülünü almıştır. Sembolizm ve romantizm akımının etkisiyle şiirlerini yazdı. Şiirlerinde insanların günlük tasaları, yaşama sevinci gibi konuları işledi ve sanat için sanat anlayışını benimsedi. Çocukluk arkadaşı olan Ziya Osman Saba'ya yazdığı eseri olan Ziya'ya Mektuplar, yazarın vefatından sonra 1957 yılında Varlık Yayınları tarafından kitaplaştırılmıştır. Ailesinin Diyarbakır'daki evi 1974 yılında restore edilerek Cahit Sıtkı Tarancı Kültür Müzesi olarak ziyarete açılmıştır.